Konumuz ahir zaman. Hz. Mehdi Aleyhisselam ilgili soru ve cevaplar. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın konuşmaları nasıl olacaktır? Yine hızlı konuşacaktır fakat bazen bazı kelimeleri telaffuz edemeyecektir. Yani dilinde ağırlık vardır, pelteklik vardır diyerek dikkat çekilmiştir. Çok nadiren görülecektir. Fazla abartılı bir şekilde olmayacaktır. Nadiren olacaktır. O şekilde olacaktır ama konuşması hızlı olacaktır. Ama bazen kelimeyi telaffuz edemeyecektir. Bazen takılacaktır. Takıldığı anda sağ elini sol dizine vuracaktır. O şekilde olacaktır. Onun bir özelliğidir, bir alametidir Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın. Fakat dilinde hafif bir pelteklik olacaktır. O şekilde olacaktır. Çok dikkat edenin hissettiği bir şekilde olacaktır. Çok bariz bir şekilde değil, çok nadiren bir şekilde olacaktır. Peki Hz. Mehdi Aleyhisselam konuşmalarını ülkelerde yapacak mıdır? Kabe'de büyük bir konuşması vardır Kabe'de. Yine İstanbul'da konuşacaktır, Ankara'da konuşacaktır. Gittiği her ülkelerde konuşmasını yapacaktır. Yine Hz. Ali de söylemiştir. Doğuyu da batıyı da gezer demiştir. O şekilde gittiği ülkelerde konuşacaktır. Konuşmasını yapacaktır. Ama evinden yine tebliğ eder şeklinde de geçer. Yönetimi, hükümdarlığı evinden olacaktır. Sedirinden yönetecektir. O şekilde olacaktır. Yani örneğin meclise gidip o şekilde değil, evinden yönetecektir. O şekilde olacaktır. Biat edildikten sonra o şekilde evden yönetecektir. 313 tane öğrencisiyle, yardımcısıyla o şekilde olacaktır. Ve çıkış yeri Ankara'dır. Mücadelesine de İstanbul'da devam edecektir. O şekilde Hz. İsa Aleyhisselam'la buluşacaktır. O şekilde de olacaktır.